Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün on altı Ekim Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Terazi burcundaki Güneş'le olumlu bir görünüm yapacak. Güne dengeli enerjilerle başlayabiliriz. Hem ikili ilişkilerimiz hem sosyal ilişkilerimiz bu saatlerde bizim için destekleyici olabilir. Ay sekiz sıfır beşten itibaren önemli bir açı yapmayacak ve akşam saatlerine kadar yirmi bir sıfır altıya kadar da ay boşlukta. Bu ne demek? Sabah saatlerini önemli işlerimiz, görüşüm, görüşmelerimiz, girişimlerimiz için verimli değerlendirebiliriz. Günün geri kalanındaysa biraz akışta kalmakta fayda var. Devam etmekte olan işlerimizi sürdürebiliriz ama yeni kararlar vermek, önemli alışverişler yapmak için öğleden sonraki saatler çok uygun olmayabilir. Günün enerjilerini özellikle Aslan ve Teraziler başta olmak üzere Kova, Koç, Yay burçları olumlu değerlendirebilirler. yirmi bir sıfır altıdan itibaren ise Ay Başak Burcu'na geçecek ve bu geçişle beraber akşam saatlerinde Uranüs'le kare açı yapacak. Bir anda e, gerginlikler, huzursuzluklar olabilir. Akşam saatlerinde bazı beklenmedik durumlar planlarımızı da değiştirebilir. Sakin kalmaya, sağduyulu olmaya özen gösterelim gece saatlerinde. Özellikle Balık, Başak, İkizler ve Yay burçları bunu daha çok hissedebilir.